Herkese merhabalar sevgili dostlar. 7 Nisan Cuma günü İzmir Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Antalya tahminleri de yayındadır. 7 koşu var orada da. 2 sentetik, 5 kum yarışı izleyeceğiz. Onun da videosunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. İzmir'de de bizleri 8 koşu bekliyor. Abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Katıl üyesi olan arkadaşlarımıza teşekkür ederek başlayalım. Ahmet Akçan yeni katıl üyemiz olmuş. Kendisine teşekkür edelim. Beraberinde daha evvelki katıl üyelerimize tekrardan teşekkür edelim. Turgay Ergün'e teşekkür ederiz ve Tuncay Karaçam'a teşekkür ederiz bize katıl üyesi oldukları için. 8 koşulu program arkadaşlar dedik. Maiden dişi 3 yaşlı İngilizler 1900 metre kum pist yarışı ilk koşu olacak. 1 numara Candy Rose burada Kurtar Ekürisi'nin sahibi olduğu safkan. Ali Yıldız'la birlikte izleyeceğiz safkanı. 35 gün evvel bir altıncılık elde etmiş bir isim. Yarış gördüğünü söyleyebiliriz. Bu 35 günün tabii ki idmansız geçmediğini, ciddi bir hazırlık yapıldığında unutmamak lazım arkadaşlar. Burada ilk değerlendireceğimiz safkan bu isim olmalı diyorum. Burada tek geçmenizi mantıklı bulmam, onu söyleyeyim. Biz bu yüzden burada ikinci bir at daha yazılması gerektiği kanaatindeyiz. Bu safkanda 2 numara Great Hunter olacak. 21 gün evvel 5. olsa da bu yarış için galibiyet şansını daha yüksek görüyoruz. Nevzat Avcı ile birlikte start alacak 2 numara Great Hunter. Tormento 7 numara bu safkanlara rakip olabilecek olan tek isim olarak gözüküyor. Fakat biz 7 numaranın birazcık daha şansının zayıf olduğu kanaatindeyiz. Son dönemdeki idmanları itibariyle sanki bir adım daha geride kalmış gibi gözüküyor. 1 ve 2 arkadaşlar dörtlü ganyan için bizim buradaki tercihimiz olacaktır. Sıralı ikili vermek çok zor bu yarışta, onu söyleyeyim. Yani kesinlikle burada öyle bir sıralı ikili söylemek zor gözüküyor. Bunun haricinde bir de 3 numara Kapipa var. Bu safkan da ne yapacak burada merak konusu. 2 yarışlık iyi bir performansı var ama acaba gruplar rahat geldi de öyle mi denk geldi? Yoksa hani gerçekten iyi bir performans izletecek mi bize tekrardan? Bunun da cevabını bu yarışta alacağız arkadaşlar. Altılı ganyan olmadığı için çok da fazla burada takılmamak lazım diye düşünüyorum. Geçiyorum. 7'li plase ilk ayağı 4 safkan. 16 handikap bir yarış. 3 yaşlı İngilizler arkadaşlar. 1400 metrede kum pisti izleyeceğiz. Aynı zamanda üçlü ganyan ilk ayağı ve dörtlü ganyanın ikinci ayağı olacak. Bu yarışta arkadaşlar biz favori olarak değerlendirdiğimiz safkan bu mesafedeki en hızlı isim aynı zamanda 1 numara Kızım Çınar. Eray Çizik'le izleyeceğiz aprantisiyle birlikte bu safkan 12 gün evvel son yarışını kazanmıştı. Son 3 yarışta 3 tabela, ikisi galibiyet. 64 handikap puanı ile grubun en yüksek handikap puanlı safkanı. Burada tabii ki bir apranti biniyor olması yani şey göstermesin ama Eray Çizik gerçekten iyi aprantilerden birisi. Buradaki jokeyleri aratmayacaktır. Beraberindeki at da Kızım Çınar da gayet iyi bir safkan olduğu için bu yarışta şans olduğu kanaatindeyim. İki dişi, iki erkek izleyeceğiz bu yarışta. Böyle bir yarış temposu olacak. Ben bu koşu içerisinde 2 numara Masta ve Lion Peace'e kıyasla özellikle yani onlar rakip olarak gördüğümüz için söylüyorum. 1 numara Kızım Çınar'ı daha avantajlı görüyorum. 7 plase 4'lü ganyan ve 3'lü ganyan da tek olarak veriyorum. Sıralı ikili risk almadan burada bir arkası 2-3 yaparsınız. Bir tutarsa zaten sıralı ikili de her türlü tutar. Ona göre bir misli oyunu tercih edilebilir bu koşuda arkadaşlar. Üçüncü koşuya geçelim. Şart 4 bir yarış. Yamak bir apranti biniyor burada. 4 yukarı İngilizler 2200 metrede kum piste çıkacaklar. 8 safkanı izleyeceğiz arkadaşlar. Bu koşuda bizim sizlere ilk önereceğimiz safkan 12 gün evvel 3. olan bir isim. Yüksek handikapı ile birlikte dikkat çeken 2 numara Dabbe. Peşinden arkadaşlar sizlere burada 14 gün evvel ikincilik elde eden bir safkan 3 numara Minigun öneririz. Bu arada altılı ganyan ilk ayağındayız. Onu da söyleyeyim, hani kafalar karıştıysa diye hani belirtmiş olayım. Altılı ganyan ilk ayağındayız. Saat 7'de koşulacak arkadaşlar. Altılı ganyan başlıyor. 7'de başlıyor. Onu belirtmiş olayım. 2 numara Dabbe ile başladık. 3 numara Minigun'la devam ediyoruz. Berkant Gökçe binecek bu safkana. 14 gün evvel kazanan isim Eray Çizik'le 4 numara Bastani'yi söyleyeceğiz. 4 numara arkadaşlar burada önemli diye düşünüyorum. 2, 3, 4 benim verdiğim sıralamadır ama ekstradan başka atları değerlendirmek isterseniz de bu koşuda ilk ayak olduğu için ve apranti yarışı olduğu için belki tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Burada işte Baştaner start alacak, Grey Wolf, Jasmine vesaire, Kafkas B, Quickie, herhangi bir safkanı ilave edebilirsiniz. 2, 3, 4 bizim önerimiz. Dördüncü koşu ikinci ayak meydan dişi 3 yaş İngilizler 1900 kum pist yarışı. Mustafa Çiçek'le birlikte start alacak. Engin Ateşler'in sahibi olduğu 3 numara Crazy Queen isimli kısrak arkadaşlar. Bu koşuda bizim favorimizdir. 12 gün evvel 4. olan, bir önceki yarış 5. gelen safkan bu yarışta galibiyete en yakın isim olarak gözüküyor. Tabi sadece idman olarak da burada hani bir fark yarattığını söyleyebiliriz son dönemde bu ismin. Ve tabi yarış temposu da gördü. Bu yılki 3. startı olması itibariyle safkanın yeni oturduğunu söylemem gerekiyor açıkçası. Burada rakibi kim olacak derseniz tabii ki Kafkas gücünü söyleyebiliriz. Fakat Kafkas gücüyle Crazy Queen'i aynı kiloda izleyeceğimiz bir yarışta ben Mustafa Çiçek'in de birazcık fark yaratarak burada ki zaten bu ekürünün safkanlarını da sık sık bindiğini biliyoruz. Bu atla da açıkçası ben iyi bir uyum yakalayabileceğini düşünüyorum. Kafkas gücüne kıyasla Crazy Queen'in daha avantajlı olduğunu söyleyebilirim. İkisi de son yarışta dördüncü geldi safkanların. Tabii işte burada 2.07 yapması işte mesela Kafkas gücünün veya Primavera burada 2.08.5 yapmış. Bunlar bir ölçek değil arkadaşlar, onu söyleyeyim. Çok daha yeni yeni yarış hayatına başlamış olan safkanların hele hele böyle uzun mesafe yarışlarında elde ettikleri dereceleri kıyaslayıp bu at daha iyi gider, şu at daha iyi gider demek birazcık açıkçası yani net bir şekilde söylemek gerekirse hani ya gereksiz bir veri olur. Yani bu böyle bir veri üzerinden bir tahmin yürütülemez. O yüzden biz burada genel olarak safkanın kalitesine, işte Ekürisine, jokey tercihine, son dönem idmanlarına ve yarışlarına bakarak tahmin yapmamız daha doğru olur. Bu yüzden ben burada arkadaşlar 3 numarayı tek olarak bırakıyorum. Tabii ki maiden bir yarış gördüğünüz gibi. Hani maiden bir yarış olduğu için güvenmiyor durumunuz varsa, güvenmeme durumunuz varsa tabii ki başka tercihlere yönelebilirsiniz ama ben 3 numara Crazy Queen'in kazanmasını bekliyorum. Onu söyleyeyim tekrardan. 5. koşu arkadaşlar 7 safkan start alacak. Kısa vade 6 bir yarış. 4 yaşlı Arap atları 1200 metrede kum pisti izleyeceğiz. Gökhan Gökçe ile birlikte Çağdaş Alaçat bu yarışın favorisidir. 19 gün evvel 3. olmuştur safkan. Bu yarış için galibiyet şansı en yüksek isim diyebilirim. Tabii ki burada bu yarışta bu safkanı tek geçmek birazcık daha riskli gözüküyor. Bir önceki maiden'a kıyasla burası birazcık daha riskli gözüküyor. Çağdaş Alaçat favorimdir. Fakat burada Mustafa Çiçek'in bineceği safkan Harem Ağası 2 numara 18 gün evvelki kazandığı yarışla birlikte gözdağı verir düzeyde diyebiliriz. Bu isme dikkat etmek lazım. Bu mesafede böyle kısa yarışlarda çok etkili bir isim. Nitekim başka bir pistte 1.21.69'u bulunmakta safkanın. Bakın 30 Ocak 2023 bu yıl içerisinde elde edilmiş bir derece. Safkanın dikkatli olmakta fayda var. Bu isme de karşı diyorum arkadaşlar. 2'yi de yazalım o yüzden. 2 ve 5 numara ben 2 safkanlı bir oyun öneriyorum. Üçüncü bir at yazmak istiyorsanız diye buraya size serbest bırakıyorum. Çünkü birbirine yakın diğer isimler işte Doğanhan, Uludoruk, Yankı Alp. Özellikle bu 3 isim arkadaşlar. Bunlardan birini belki yazıp 3 ata çıkarsınız ama bizim tercihimiz 2 ve 5 arkadaşlar. Çağdaş Alaçat haklı favoridir. Harem Ağası da bu mesafede çok etkilidir. Yazılması gerekir. Geçelim 6. koşuya. Satış 2-4 yukarı İngilizler 2100 kum pist yarışı 1 numara Nevzat Avcı ile birlikte Lucky Justin bizim bu yarış için favorimizdir. Rakibi Muhammed Mir Bilgin ile birlikte 3 numara Süper Baba'dır. 1 ve 3 kesinlikle yazılmalıdır. Devamında da 5 numara Neos yazılmalıdır. Neos da hazır geliyor. Mustafa Çiçek binecek. 15 gün evvel 5. olan Safkan son 6 yarışında da tabela yaptı. Bu da uzun mesafede etkili bir isim. Neos gerçekten iyi bir safkan. Bu yarışta galibiyet şansı yüksek. Ya bir satış koşusu olması itibariyle burada Lucky Justin, Süper Baba ve Neos gibi safkanların start alıyor olması aslında şaşırtıcı bir durum. Yani bu kadar yüksek kaliteli ve son dönemde de yani para kazanan isimlerin burada yarışıyor olması birazcık tabii değişik bir durum. Bir satış koşusunda koşuyor olmaları. Ama yine de tabii ki bizim işimiz burada atların hani durumları ile ilgili tahmin yapmaktan ziyade koşudaki performansları nasıl olur onu öngörmeye çalışmak. Yani ben bu atların bir sakatlığı olduğunu zannetmiyorum arkadaşlar. Hani üçünün birden olamaz. Yani o öyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Muhtemelen burada bu safkanlar hani koşsun, satılıyorsa satılır, yoksa bir şey olmaz gibi bir düşünceyle deklare edilmişlerdir diye tahmin ediyorum.
Yani çok da fazla buna takılmamak lazım. Hani bunu neden söylüyorum? Bir sakatlığı var mı acaba diye düşünmeyin diye. Çünkü her satış koşusuna koşulan at sakattır diye bir kaide yok arkadaşlar. Öyle bir durum söz konusu değil. 1 numara Lucky Justin, 3 numara Süper Baba ve 5 numara Neos'u biz burada arkadaşlar tercih ediyoruz. Bu sebeplerden ötürü diyorum. 3 safkanla birlikte üçünün de kalitesine güveniyorum. Yani satış koşusu olmasına aldanmayın. Üçünün birden bir problemi olamaz bu safkanların. Bunu belirtelim. 7. koşu şart 3 x'li bir yarış. 3 yaşlı İngilizler 2000 metre kum pist yarışı. 6 safkan izleyeceğiz arkadaşlar bu koşuda. Bizim buradaki ilk tercihimiz 8 gün evvel 4. olan bir isim Müslüm Baydan'la birlikte Grey Touch 4 numara olacak. Peşine de arkadaşlar burada Nevzat Avcı'lı 1 numara King Kong diyeceğim. Yani 1 ve 4'ü yazdıktan sonra buraya başka at gerekir mi? Pek zannetmiyorum. Ama risk almayayım diyen varsa başka atları da yazabilirler. Biz 2 atla bir oyun öneriyoruz bu koşuda arkadaşlar. 8. koşu şart 4 X1'li bir koşu, yani Temmuz ayından beri şart 4'ü dolmamış olan 4 yukarı Arap atları 1900 metrede kum piste çıkacaklar arkadaşlar. Burada Eküri var. Anayurt ve O1 Reis 2 iyi safkan birlikte Eküri start alıyorlar. İkisinin de galibiyet şansı olduğu için biz burada Eküri'yi öneriyoruz. 6 numara Anayurt'la başlıyoruz arkadaşlar. 5 numara Küşi'yi öneriyorum. 4 numara Emirsoy'u öneriyorum. Ve 3 numara Şifne Efes'ini öneriyorum arkadaşlar. 3, 4, 5, 6 burada 4 safkanlı öncelikli oyunumuz var. Genişletmek isteyenler 1 numara Başparmak ve 8 numara bu boyu da kupona ilave edip 6 safkana da çıkabilirsiniz arkadaşlar, bilginize. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Diğer videomuz yayındadır, izlemek isteyenler izleyebilirler arkadaşlar. Katıl üyesi olan arkadaşlarımıza teşekkürlerimizi iletelim. Tekrardan Ahmet Akçan yeni katıl üyemiz olmuş. Arkadaşımıza teşekkür edelim, Ahmet Akçan'a. Ve Turgay Ergün tabii ki yine eski üyelerimizden teşekkür edelim. Tuncay Karaçam yine eski üyelerimizden, ona da teşekkür edelim. Antalya videosu yayındadır, izleyebilirsiniz diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.